Merhaba arkadaşlar, çalışma sorularımıza 4. ünite ile devam ediyoruz. Birinci sorumuz, bir sayının 3 katının 4 eksiğinin yarısı. Sözel olarak verilen durumun cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bir sayımız x olsun arkadaşlar. Bunun 3 katı. 3 katı demek arkadaşlar 3 ile çarpıyoruz. Yani 3x. 4 eksiği arkadaşlar eksi 4. Sonra ne diyor? Bu 4 eksiğinin yarısı. Yarısı demek 2'ye bölmek demektir arkadaşlar. 3x eksi 4 bölü 2. Cevabımız D şıkkı. 2. Yukarıda verilen cebirsel ifadenin terimlerinin katsayılarının toplamı kaçtır? 2x'imizin katsayısı 2, 5'imizin katsayısı artı 5, eksi bakın xy'nin katsayısı eksi 4 arkadaşlar. Topluyoruz. 5, 2 daha 7, 4 çıkardık 3. Cevabımız B. 3. N çift doğal sayı olmak üzere 4n eksi 3 cebirsel ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Burada n gördüğümüz yere bakın çift doğal sayı yani 2, 4, 6, 8, 10 gibi rakamları yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Sırasıyla deneyelim. N yerine 2 yazarsam 4 kere 2 8 eksi 3 5 çıkar. Seçeneklerde zaten bu yok. Bu yüzden biraz büyük değerler yazabiliriz arkadaşlar. Örneğin 4 yazalım. 4 yazarsam bakın 4 çarpı 4 16. 16'dan da 3'ü çıkarırsam 13. Bakın burada var arkadaşlar. Şimdi 6'yı deniyorum. Bakın 4 çarpı 6 eksi 3. 6 kere 4 24. Eksi 3 dersem 21. Bakın burada var. Sonra arkadaşlar 8'i deniyorum. 8 çarpı 4 eksi 3. 8 kere 4 32. 3 çıkartırsam arkadaşlar 29. Burada var. Cevabımız C. Bakın 17'yi hiçbir şekilde elde edemedik arkadaşlar. 4. Görseldeki 48 cm uzunluğundaki telin her iki ucundan x santimetre kesilip atılarak kalan tel ile bir eşkenar üçgen oluşturulacaktır. Buna göre oluşturulan eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğunun santimetre cinsinden cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu telimizin uzunluğu 48 santimetreymiş. Ancak ne yapmışız? Bakın 48 santimetreden x buradan kesmişiz. X de buradan kesip atmışız. X artı x ne olacak arkadaşlar? 2x olacak. Ancak bu 2x'i ne yapıyoruz? Atıyoruz. O yüzden 48 santimetreden yani tamamından bu 2x'i öncelikle çıkarıyoruz arkadaşlar. Sonra ne yapıyormuşuz? Eşkenar üçgen yapıyormuşuz katlayarak şu şekilde.
Eşkenar üçgenimizin arkadaşlar bütün kenarları birbirine eşittir. O yüzden 48 eksi 2x'e 3'e bölersem arkadaşlar ben bir kenarın uzunluğunu bulmuş olurum. Bu yüzden cevabımız bakın C şıkkı. 5. Aşağıdaki grafikte bir sınıftaki öğrencilerin kan gruplarına göre sayıları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Kan grubu A olan öğrenci sayısı B olan öğrenci sayısına eşittir. Bakıyoruz şimdi A grubu olanlar arkadaşlar 2 burada var, 4 de burada var, 6. Sonra B'ye bakıyorum. Bakın 1 burada var, 5 de burada var. Kız erkek toplamı yine 5 1 daha 6. O yüzden bu doğru arkadaşlar. Dikkat edersek erkek kız diye ayırmamış. O yüzden toplam öğrenci sayısına bakıyoruz. B. Kan grubu AB olan öğrenci sayısı en fazladır. AB'nin toplamına bakıyoruz. Burada 3 var. Erkekler 4 de gördüğünüz gibi kızlar var. Toplamda 7. A'yı B'yi zaten 6 bulmuştuk. Şimdi 0'a bakalım. 3 burada erkekler var. 2 de kızlar var. Toplamı 5 etti. Gördüğünüz gibi 7 ile en fazla AB, yani bu da doğru. C'ye bakıyoruz. Kan grubu 0 olan erkek öğrenci sayısı AB olan erkek öğrenci sayısına eşittir. Bakıyoruz şimdi 0 olan erkek arkadaşlar burada 3. Dikkat edersek bakın bu şekilde. AB olan erkeğe bakıyoruz. AB'miz arkadaşlar burada gördüğünüz gibi erkek 3. Yani ikisi birbirine eşit. Bu da doğru. D'ye bakıyoruz. Kan grubu 0 olan kız öğrenci sayısı burada arkadaşlar 2. B olan kız öğrenci sayısından azdır. B olan kız öğrenci sayısı arkadaşlar 1. Az değil. Dikkat edersek ne diyeceğiz burada? Fazla dememiz gerekiyordu. O yüzden yanlış. Cevabımız D şıkkı. 6. Aşağıdaki grafikte KLM şirketlerindeki kadın ve erkek personellerin sayısı verilmiştir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. KLM şirketlerindeki toplam kadın ve erkek personel sayısı 180'dir. Hesaplayalım. K için bakıyoruz. 20, 30 da burada arkadaşlar 50. L için bakıyorum. 50 burada, 30 da burada, 80. M'ye bakıyorum. 10 burada, 40 da burada. Ne yaptı arkadaşlar? 50, 50, 50 daha 100, 80 daha 180. Arkadaşlar bu doğru. B'ye bakıyoruz. K şirketindeki erkek personel sayısı, bakalım hemen. Erkek personeller koyuyla gösterilmiş 30.
Buraya yazalım şu 30 diye. L şirketindeki erkek personel sayısına eşittir. L şirketindeki koyu renkliye bakıyorum. Bu da 30'a denk geliyor. Eşittir. Bu doğru arkadaşlar. C'ye bakıyoruz. KLM şirketlerindeki toplam kadın personel sayısı hemen bulalım. Bakın buraya 20'ye denk geliyor. Burası 50'ye denk geliyor. Burada da arkadaşlar 10'a denk geliyor. Ne yaptı? 80. Toplam erkek personel sayısından fazladır. Bakıyoruz. Erkekler koyu renkli olanlar 30 buraya denk gelmiş. 30 da buraya denk gelmiş. 60. 40 da buraya denk gelmiş. 100. Fazladır diyor. Tam tersi azdır olacak arkadaşlar. Bu yüzden yanlış. Cevabımız C. 7. Berkay, Can ve Doruk'un okudukları hikaye ve şiir kitaplarının toplam sayısı 38'dir. Doruk'un okuduğu kitap sayısı Berkay'ın okuduğu kitap sayısından bir fazla, Can'ın okuduğu kitap sayısından ise 3 eksiktir. Buna göre Berkay, Can ve Doruk'un okudukları kitapların türlerine göre dağılımını gösteren sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle toplam kitabımız 38 olacak. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sonra burada ipucumuz var. Berkay'ın okuduğu kitap sayısından bir fazlaymış. Yani arkadaşlar Doruk'un okuduğu kitap Berkay'dan bir fazla olacak. Örneğin ben Doruk'a 8 dersem Berkay 7 olacak arkadaşlar. Bunun gibi. Şimdi bakalım A şıkkına. Doruk arkadaşlar 8 5 daha 13. Bakın 13 kitap. 9 7 daha 16 kitap. 7 5 daha 12 kitap. Toplamda ne kadardı arkadaşlar? 38 olacaktı. Şimdi bu üçünü toplarsak bakın 1, 2, 3, 30, 38, bu üç daha 41 ediyor arkadaşlar. Zaten bu yanlış. Şimdi diğer şıklara bakalım. 8, 4 daha 12, 8, 7 daha 15, 6, 5 daha 11. Topluyoruz 38. Ancak şimdi diğer ipucumuzu kullanıyoruz. Doruk Berkay'dan bir fazla okumuştu. 6, 5 daha 11. 8, 4 daha 12. Bakın burada Doruk eksik okumuş arkadaşlar. Tam tersi olması gerekiyordu. O yüzden yanlış. C şıkkına bakıyoruz. 7, 5 daha 12. 8, 6 daha 14. 6, 5 daha 11. Topladığımız zaman 4, 2 daha 6. 1 daha 7. 37 bakın arkadaşlar. Yine 38 etmedi. O yüzden bu da yanlış. Şimdi D şıkkına bakıyoruz. 7, 4 daha 11. 11, 4 daha 15. 9, 3 daha 12. Topladık. 5, 1 daha 6, 2 daha 8. 1, 1, 1 etti. 38. Şimdi bu kısmı uydu.
Doruk arkadaşlar 12 kitap, Berkay 11 kitap. Bakın Doruk Berkay'dan bir fazla olacaktı. Ancak Can'dan da 3 eksik olacaktı. Bakın 15'te 12'den 3 fazladır arkadaşlar. Yani tüm ipuçlarına uymuş. Doğru cevabımız D şıkkı. 8. Aşağıdaki tabloda bir öğrencinin cuma günü dışında hafta içi günlerde ders çalıştığı süreler verilmiştir. Tabloya göre bu öğrencinin hafta içi günlük ders çalışma süresinin ortalama 3 saat olabilmesi için cuma günü kaç saat ders çalışması gerekir? Öncelikle burada süre arkadaşlar dakika verilmiş. Buna dikkat ediyoruz. Ortalama 3 saat demek arkadaşlar. Toplam buradaki ders çalışmayı 5 güne böldüğümde arkadaşlar 3 saati verecek bize. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi ortalama 3 saat için ne yapıyorum ben? 5 güne arkadaşlar 3 saatte çarparsam toplam hafta içi ders çalışmam gereken süre 15 saat olacak arkadaşlar. Peki 15 saatimiz kaç dakikadır? Bunu bulalım. 60 ile çarpıyoruz. Buradan sonuç 900 dakika eder arkadaşlar. Peki bu arkadaşımız 4 gün boyunca ne kadar çalışmış? Buradaki 4 rakamı topluyoruz. 120 artı 180 artı 210 artı 90 topluyoruz arkadaşlar. 0 elde var 2 6. 4 günde 600 dakika çalışmış. O yüzden bu 600'ü çıkarıyoruz arkadaşlar. 300. Demek ki buraya arkadaşlar 300 dakika kalıyor. Peki 300 dakikamız kaç saat? Bunun için ne yapıyoruz? 60'a bölüyoruz. 30'da 6, 5 kere var. 5 kere 6 30 dersek 5 saat çalışması gerekiyormuş. Cevabımız C. 9. Erkeklerin yaş ortalamasının 120, kadınların yaş ortalamasının 25 olduğu 10 kişilik bir grupta 4 erkek vardır. Buna göre bu grubun yaş ortalaması kaçtır? 4 erkek varsa arkadaşlar yaş ortalaması 20 ise 4 çarpı 20 diyoruz. Buradan erkeklerin toplam yaşını 80 buluyoruz. Şuraya erkek eşittir 80 diyelim. Toplam 10 kişiydi. 4'ü erkekse 6'sı kızdır arkadaşlar. Bu 6 kızın yaş ortalaması 25 olduğu için 6 ile 25'i ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Buradan da 150 buluyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Bu ikisini toplayıp toplam grup sayısına bölüyoruz. Yani 150 kızların toplamı, 80 erkeklerin toplamı. Topladığımız zaman buradan 230 çıkar.
Ortalamayı bulmak için ne yapıyoruz? Kişi sayısına bölüyoruz. Yani bölü 10 dersek kısa yoldan bölme sıfırları siliyoruz. Cevabımızı 23 buluyoruz. B şıkkı. 10. soru. Kütlelerinin aritmetik ortalaması 75 kilogram olan 24 kişilik sınıftan 2 öğrenci bir başka okula gidiyor. Kalan öğrencilerin kütlelerinin aritmetik ortalaması değişmediğine göre başka okula giden 2 öğrencinin kütleleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar aritmetik ortalamamız değişmediğine göre demek ki bu giden iki arkadaşın da aritmetik ortalaması 75 olacak. Yani ikisinin kütlelerini toplayıp 2'ye böldüğüm zaman bana yine 75'i vermesi gerekiyor. Deneyelim şimdi şıklardan. 72, 78 daha ne eder arkadaşlar? 8, 2 daha 10, elde var 1, 7, 7 daha 14, 1 de elde 15. 2'ye bölersem arkadaşlar buradan dikkat edersek yine gördüğünüz gibi 75 çıktı. Demek ki cevabımız A'ymış. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.